Rehberlikten çağırıyorlar seni. Odada bekleyecekmişsin.
Tamam, sağ ol. Bir şey mi oldu hocam?
Göreceğiz bakalım birazdan.
Ya yapmayın hocam, o kadar da değil ya. Rehberlikten çağırmışlar.
Vallahi kusura bakma Zeynep'ciğim. Cihan Hoca ile beni karşı karşıya getirme de ne yaparsan yap.
Gördüğünüz gibi kimse yok hocam.
Hadi bakalım.
Otur bakalım Zeynep.
Peki.
Şimdi bacak bacak üstüne at. Şimdi o masadaki cetveli al ve dizinin üstüne vur. Refleks testi yapacağız.
Nasıl yani?
Zeynep'ciğim soru sorma.
E çok saçma ama. Yani bir başkasının vurması gerekmiyor mu? Hayır, ayrıca ne ilgisi var yani şimdi?
Peki. Refleks testini geçeceğiz o zaman. Sadece Kerem'i seviyorum desen ne yeter.
Ya Kerem.
Ya.
Ya bak seni var ya.
Ee, devam et. Sen beni var ya ne?
Öldürürüm ben seni.
Allah çok iyi olur. Öldür de artık bu çileden kurtulalım.
Ne çilesiymiş o?
Sence?
Vallahi hiç şikayet etme, sizin yüzünüzden oldu. Yani dalaşmasaydın o Aksel'e. Babam okuldan gitmezdi.
Hı.
Ve bize bu yasakları getirmezdi, değil mi?
Doğru, haklısın. Orada sessiz sakin oturup hiçbir şey yapmasaydım değil mi?
Hayır, yani en azından bunu Melis üstünden yapmasaydın. Şu halimize bak. Telefonum yok, konuşamıyoruz, görüşemiyoruz. Her sabah evden korumamla çıkıyorum.
Vallahi isterlerse bin koruma koysunlar başına, yine de ben yolunu bulurum.
Hmm, nasıl olacakmış o?
Ama istersen bununla başlayabiliriz. Al bakalım.
Nereden çıktı bu ya? Hiç, hiç gerek yoktu gerçekten.
Zeynep istersen bir teşekkür edebilirdin.
Teşekkür ederim. Ama kendiminkini alınca bunu sana geri vereceğim.
Hı, rica ederim. Güle güle kullan. Ha, bir de sessiz de bırak tamam mı? Annen falan sorun çıkmasın.
Tamam.